Merhabalar. Bu elimde görmüş olduğunuz spiral kordon modelini sizlerle birlikte çalışmak istiyorum. Ben modelimi yaparken iki renk üzerine oluşturdum. Taban rengim siyah, ana rengim gümüş olacak şekilde. Sizler istediğiniz renk çeşitleriyle yapabilirsiniz. Hatta daha önceki bu çalışmalarımızdan kalan boncukları da ana renk olarak değerlendirebiliriz. Çalışmaya başlamadan önce kullanacağım malzemelerimi göstermek istiyorum. Elimdeki Royal'in boncuk iğnesi. Uzunluk ve ipin geçeceği delik olarak gayet başarılı buluyorum. Kaliteli bir iğne. Uzun süre çalışmalarınızda size eşlik edecektir diye düşünüyorum. İp olarak ise Nayblond'un boncuk ipini kullanıyorum. Ve on bir sıfır iki renk kum boncuğum. Dilerseniz çalışmamıza geçelim. Bu modelde gördüğünüz gibi ben çalışmaya başlarken alt ucunu kapatmadım. Ama ben öyle çalışamam, kesinlikle alt ucunu kapatmam diyen arkadaşlar için de küçük bir başlangıçla alt ucunu bu şekilde kapattım. Videonun ilerleyen kısımlarında nasıl kapatıldığını sizlere göstereceğim. Çalışmama başlarken taban rengim olan siyahtan dört tane, ana rengim olan gümüşten dört tane boncuk alıyorum. Toplamda sekiz adet boncuğum oluyor. İpimin sonuna doğru ilerletiyorum. Bu şekilde bir karış kadar modeli daha önce daha sonra kapatabilmek için mesafe bırakıyorum ve bu şekilde ipimi parmağıma alıyorum. Ve buradaki bütün siyah boncuklarımdan aynı anda geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Ve boncuklarımı solda kalacak şekilde ayarlıyorum. İğneme bir tane siyah, dört tane gümüş boncuk alıyorum. Bu benim ikinci sıram olacak. Bundan sonra modelim hep bu şekilde ilerleyecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bütün boncuklarımı modelime doğru yaklaştırıyorum.
Ve alttaki siyah boncuk hariç yukarıya doğru dört tane siyah boncuktan, yani alttaki üç siyah ve üstteki taktığım siyah boncuktan aynı anda geçiyorum. Ve düzeltirken gümüş boncuklarımı sola doğru yaklaştırarak düzeltiyorum. Tekrardan iğneme bir siyah, dört tane gümüş renk boncuk alıyorum. Bütün boncuklarımı modelime doğru yaklaştırıyorum. Ve yukarıdan bakın şu sonradan taktığım siyah boncuk. Bundan sonra aşağıya doğru üç boncuk sayıyorum. Ve hepsinden yine iğnemde dört tane siyah boncuk olacak şekilde, umarım net bir şekilde gözüküyordur, yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde sıkılayarak boncuklarımı oturtuyorum. Tekrardan iğneme bir siyah, dört tane gümüş renk boncuk alıyorum. Modelime doğru yaklaştırıyorum bütün boncuklarımı. Bu benim eklediğim siyah boncuk. Aşağıya doğru üç boncuk iniyorum. Ve toplamda dört boncuk olacak şekilde bütün siyah boncuklarımın içinden geçiyorum. Modeli yaparken boncuklarımızla uyumlu ipler kullanmamız gerekiyor ama ben burada net bir şekilde anlaşılsın diye beyaz ip kullandım. Geçişler net gözüksün. Evet, modelim kendini oluşturmaya zaten başladı. Bu çalışmayı istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ettiriyoruz. Birlikte bir iki kez daha tekrar yapalım. Bir siyah, dört gümüş.
Bir siyah, dört gümüş renk boncuk alıyorum. Boncuklarımı ipime doğru kaydırıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru dört tane siyah boncuk olacak şekilde bütün boncuklarımın içerisinden geçiyorum. Düzlerken boncuğumu modelime doğru yönlendirerek düzlüyorum. Evet. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar modelimizi örmeye devam ediyoruz. Alt tarafını nasıl kapattığımı göstereceğim. Alt tarafta bırakmış olduğumuz belli bir uzunlukta benim için bir karış yeterli olacak. Sizler için de yeterli olacağını düşünüyorum. İpime iğnemi geçirdikten sonra taban rengim olan siyah boncuktan beş tane siyah renk boncuk alıyorum. Ve burada ilk siyah boncuğumdan ipim bakın yukarıya doğru, ben alttan boncuğumun içinden geçerek burada bir halka oluşturuyorum. Daha sonra bütün boncuklarımın içerisinden ipimin ve iğnemin el verdiği şekilde iki üç kez geçerek burayı daha sağlam bir alana dönüştürüyorum. Düğümleme yaparak kapatıyorum. Burada zincir veya halka kullanmak istemeyen arkadaşlarım için de burayı tek sayı olacak şekilde biz nasıl beş tane boncuk aldık, altıya tamamladık. altı tane boncuk alıp yediye çıkarttıktan sonra ortadaki boncuğun kalan boncuğun üzerinden devam ederek kum boncuklarla da bir zincir hattı oluşturabilir. Bu şekilde çalışmam istediğim uzunluğa geldikten sonra üst tarafını da aynı şekilde kapatıp bitiriyorum. Yapacak herkese kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.